Arkadaşlar merhaba. Gireceğimiz sınav öncesinde bu tarz soruları çözmeden sınava girmek bizim için büyük bir dezavantaj oluşturur. O yüzden bu tarz soruları mutlaka çözelim, dinleyelim ve o şekilde girelim. Nedir peki bu fizik sorusundan bir tanesi? Momentum sorusu. Klasik bir sorudur. Soruyorlar, sordular, yine sorabilirler. Arkadaşlar, bir taksi şoförü arabası ile yolda giderken pamuk yüklü bir kamyonun devrilip yolun kamyon ve pamuk yığını ile kaplandığını görür. Şoförün durmak için yeterince mesafesi olmadığında şoför kamyona ya da pamuk yığınına çarpacaktır. Bu olası çarpışma değerlendirildiğinde iki çarpışma olayında araç duruncaya kadar geçen süre içinde bir, momentum değişimleri eşittir, iki, uygulanan kuvvetler eşittir, üç, etkileşim süreleri eşittir ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar biliyoruz ki biz itme neye eşit? F çarpı delta T eşittir momentum değişimi. Bakın bu denklemi mutlaka bilelim. Bu iki olayda da farkındaysanız şoför durmak için ya kamyona çarpacak ya da pamuk yığınına çarpacak. Momentum değişimi neydi gençler? Momentum değişimi son momentumdan ilk momentumu ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Sonda duruyor bu. Ne olursa olsun duracak. Ama kamyona ya da pamuk yığınına çarpacak. O zaman son durumda momentum ne arkadaşlar? Sıfır. Momentum neydi? M çarpı V'ydi. İlk durumdaki arkadaşlar şoförümüz, taksi şoförümüz M çarpı V, arabanın kütlesi ve hızı her iki durumda da aynı. Her iki durumda da aynı olduğu için son momentumdan ilk momentumu çıkardığımızda her iki durumda da momentum değişimi ister kamyona ister pamuk yığınına çarpsın. Momentum değişimleri iki durumda da nedir arkadaşlar? Büyüklükleri eşittir. Yönleri de zaten aynı olduğu için momentum değişimleri aynı olacak. Yani itmeler de aynı diyebiliriz. Peki gelelim neye? Kuvvetle zaman arkadaşlar. Burada pamuk yığınına çarparken etkileşim süresi daha uzun olur. O zaman daha az bir kuvvete maruz kalacağı için zaten burada daha az zararla kurtarır. He, eğer taksi şoförümüz kamyona çarpsaydı F çarpı delta T, eğer burada arkadaşlar kamyona çarpmış olsaydı etkileşim süresi kısa olur.
Kuvvet fazla olacağı için o zaman daha fazla zarar görürdü. Ama pamuk yığınına çarptığımızda arkadaşlar, pamuk yığınına çarptığımızda F çarpı delta T'den pamuk yığınına çarptığında bu pamuğa çarpması uzun sürer arkadaşlar. Neye göre? Kamyona göre. Kuvvet az olur. O yüzden az etkilenir. Daha az hasarla kurtarır kazayı. O zaman momentum değişimleri eşittir. Doğru. Çünkü her iki olayda da son momentum sıfır oluyor. Uygulanan kuvvetler eşit olamaz. Etkileşim süreleri dediğimiz gibi eşit değil. Cevabımız Adana arkadaşlar. Bu soruları dönüp dolaşıp soruyorlar. Bunları iyi bilmemiz gerekiyor.